Arkadaşlar merhaba. Bugün <clears throat> sizlerle beraber Samsung'da şu gördüğünüz alt alt çizik nasıl yapılır iPhone'daki, bugün onu göstereceğiz. Şimdi ayarlara girin. Girdikten sonra burada ekran göreceksiniz. Ekranı görünce buradan aşağı kaydırın. Navigasyon çubuğu var. Ona tıklayın. <clears throat> Bakın burada tuşlar var. Burada kaydırma hareketleri. Bu iPhone'daki gibi burada tuşlar. İstediğiniz yere tıklayınca işte aktif olacaktır. Bunu seviyorsanız yapabilirsiniz. Bu kadardı.